Şeklinde. Siz bunu konu isterseniz açalım.
Tamam.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü mesela en son Ağrı'da Diyadin'de bir saldırı gerçekleşti.
Hı hı.
Mesela PKK'nın başındakiler şunu söylüyor. Bütün bu operasyon aslında tertiplenmiş bir operasyondur. İşte AK Parti ile Genelkurmay'ın kendisine ait bir operasyon olduğunu ve bir algı yönetimi yapıldığı ve bu operasyonun aslında tamamen HDP'nin yükselişini aşağıya çekmek için yapılan bir şeydir şeklinde bir açıklama geldi. Mesela şu 4 asker yaralandı, 2 kişi hayatını kaybetti. Bu çatışmalarla ilgili PKK'lar bunu yaptı deniyor. Ben PKK'nın yönetimiyim. Bizim böyle bir kararımız, bizim böyle çalışmamız yok diyor.
Evet.
Bir taraftan da hani böyle açıklamalar var. Gerçekten çok karmaşık bir süreçten geçiliyor. Nasıl okumak gerekiyor bu konuları?
Şimdi bir kere yani şunu altını çizerek söylemek lazım ve maalesefle başlamak lazım ki bölgede çok kirli oyunlar oynandı. Yani gerek Türkiye'nin resmi kanalları olmasa bile işte sonradan ortaya çıkan işte JITEM gibi devletin paramiliter tarafı olsun, PKK ile bu paramiliter gruplar arasındaki kirli ilişkiler olsun. Yani bölgede masum insanlar üzerinden çok kirli oyunlar oynandı. Bu tür provokasyonlar çok yapıldı. Onun için yani şu anda biz ne olursa olsun işte şu kesin doğrudur, şu kesin yanlıştır, şu şunu oyundur diyemiyoruz. Maalesef diyemiyoruz. Çünkü dediğim gibi bayağı bir karışık bir durum ama mantıklı açıdan baktığımızda şöyle bir şey gözüküyor. Şimdi burada aslında plan içinde bir plan var. Yani bu bilmiyorum aslında pek çok kişinin gözünden kaçtı ama plan içinde şöyle bir plan var. Şimdi biraz önce söyledim, HDP çok büyük bir risk aldı. %10'luk barajı geçebileceğini tahmin ederek bu risk aldı. Burada da şöyle bir şey var. Yani ya tamam ya da ya hep ya hiç konumunda HDP. Nasıl ya hep ya hiç onu açıklayayım. Şimdi %10 altına inerse, daha doğrusu geçemezse HDP, bu defa eldeki pirinçten dolmuş olacak. Yani bağımsız olarak girdiği zaman HDP seçimlere en az yani bir 20 milletvekili, 25 milletvekili çıkarma ihtimali vardı. Ama bunların hepsini kaybetme olasılığı var eğer barajın altına kalırsa. Ama barajın üstüne geçerse o çıkardığı milletvekili sayısının çok daha üzerinde bir milletvekili çıkaracak. Yani bu riski de daha doğrusu bu sayıyı artırmak için HDP böyle bir yola girdi ki o zaman eğer HDP bu sayıya ulaşırsa, yani 35 hatta kimileri 50'den bahsediyor. Eğer o sayıya ulaşırsa bir hükümet ortağı olarak belki de bir potansiyel bir hükümet ortaya çıkacak ve belki de bakanlık alacak. Yani bu kayda geçecek bir risk aslında. Şimdi soru şu. AK Parti'nin yerinde olsanız bir yandan HDP ile direkt olarak aslında birbirinize yüklenmiyorsunuz. Yani onların arasındaki low profile, böyle alçak bir tartışma var. Yani örneğin bir CHP ile AKP arasındaki ya da MHP ile AKP arasındaki üsluplara baktığınız zaman iki parti arasında böyle yumuşak bir geçiş var.
Sert üsluplar yok fazla. Evet.
Ama bakın, ama diyorum, bu çok enteresan. HDP'nin barajı geçmediğini düşünürsek <laughs> çok enteresan bir şekilde bundan en karlı çıkacak olan parti AKP.
Çünkü bütün Kürt bölgesinde HDP'nin boşalttığı milletvekillerini AK Parti toplayacak. Bunu herkes biliyor. Yani orada CHP'nin gücü çok az, yok denecek kadar az. MHP'nin zaten durum ortada. Ondan dolayı şöyle bir soru, ikilem var. Acaba diyorum, yani biraz da şeytan dürtüyor tabii. AKP bir yandan HDP'nin böyle ön plana çıkarıyormuş gibi gözüküp acaba perde arkasından HDP'nin barajı geçmemesi mi planlıyor? Bunu bilemiyoruz ama şöyle bir durum var, yani bunun altını çizmek lazım. Aslında HDP'nin çıkaracağı milletvekili sayısı AKP'nin lehine olmayacaktır kesinlikle. Yani bunun da özellikle altını çizmek lazım.
Evet. Yine bugün Financial Times biliyorsunuz yüksek tirajlı gazetelerden bir tanesidir.
Evet.
Hatta bugün özel sayı yapmış Türkiye ile ilgili 4 sayfalık özel Türkiye eki.
Hı hı.
O da nereden icap ettiyse. Zaman zaman biliyorsunuz bu ekonomi yazarları, siyasi analitik şeyler, köşe yazarları bunu özellikle gündeme getirirler, servis yaparlar da. Şimdi oradaki söylemler çok önemli. Bunu nasıl okumak gerekiyor? Ankara artık güvenilir değil ifadesini kullanmışlar.
Evet. Evet.
Özellikle Türkiye'nin AB ile üyelik müzakerelerin uzun süredir yavaşlamasında birliğin de ağır sorumlulukları olduğu kaydedilmiş ve Sayın Erdoğan'ın otoriter bir tavırla liberal olmayan bir demokrasiye yönelmesi, hukukun üstünlüğünü sorgulaması, ifade ve gösteri özgürlüğünü tehlikeye atması Türkiye'yi Avrupa Birliği üyeliğine uzaklaştırıyor. Rakipleri tarafından zaten Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda epey bir eleştiriliyor.
Evet.
Yani işte Türkiye'yi Avrupa Birliği'nden uzaklaştırıyor ve giderek tek adam olma yolunda ilerliyor şeklinde. Şimdi siz az önce de şeyi gündeme getirdiniz ya, bu başkanlık sistemi.
Hı hı.
Bu seçimlerle birlikte hedeflenen de, murat edilen de zaten başkanlık sisteminin olması. Peki başkanlık sistemine girildiği zaman yine eleştiriler tabii gelecek bu şekilde, yani dış basından, oradan buradan. Yeni Türkiye'nin temel taşları böyle mi oturtulacak sizce? Kaygılı mıyız? Kaygılı olmamız gerekir mi bu konuda? Yeni Türkiye'nin imajı konusunda.
Bence bayağı bir kaygılı olmamız gerekir. Çünkü şunu hep söyledim. Bir kere Türkiye tam olarak kendi kaderini belirleyecek noktada olmadan kendine biçilen rolün ötesine geçmeye çalıştı. İşte Orta Doğu'da olsun, Kıbrıs meselesi olsun, Kürt meselesi olsun. Yani bunlar örneğin Kürt sorunun çözümü dış dünyada özellikle Türkiye'yi devamlı karıştırmaya çalışan kesimlerin çok önemli bir oyuncağının elinden alınması demek. Kıbrıs'ta Türk dış politikasının dik durması demek. Kıbrıs'ta olası bir Rumların daha lehine olacak bir çözümden tam tersine Türkiye'nin istekleri de olsa bir çözüm demek. Bu da tabii pek çok kişinin işine gelmiyor. İşte bütün bunlara nazaran iki şey daha hemen söylemek lazım. Bir, döviz biliyorsunuz aniden yine sanki böyle sihirli bir el yine yükseltmeye başladı. Ve Papa Francesco'nun da Nereden çıktı diyeceğimiz işte bayram değil, seyran değil, hani nereden çıktı bu Ermeni soykırımı noktasında. Hepsi bunlar aslında benim fikrim bu tabii. Birbiriyle paralel olan gelişmeler. Yani günün sonunda şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi iki yanlış bir doğru etmez. Yani önce oradan başlayalım. İki yanlış derken şunu kastediyorum. Bir, Türkiye'de AK Parti'nin kabul etse de etmese de bir sorunu var. Yani sorunu şu. Bu AK Parti özel bir sorun da değil. Yani bu üst üste 3 seçim kazanan herhangi bir partinin, hep ben söylüyorum ya bazen söylüyorum, öğrencilerimin çok hoşuna gidiyor böyle şeyler. Melekler Partisi <laughs> 3 seçim üst üste kazansın, meleklerden eser kalmaz yani. Onun için yani AK Parti'nin gittikçe böyle daha sentral, merkezleşen, daha otokratik bir yapıya bürünen, daha muhalefete böyle şeyi kalmayan, tahammülü kalmayan bir yapıya gidiyor.
Tahammülü kalmayan. Çünkü 3 dönem giderek yükselen bir trendde iktidar partisi olmak aynı zamanda başarıyı beraberinde getirdiği gibi aynı zamanda metalik yıpranmayı da beraberinde getiriyor.
Kesinlikle öyle. Yani şimdi bakın ben hep şunu söylüyorum.
Yorgun çünkü, değil mi? Bir yorgunluk var.
Şimdi Türkiye'de, yani Türkiye'de her yerde yorumcular her zaman ikiye ayrılmıştır. Yani ya direkt ilk dakikada itibaren işte hükümete yüklenirler ya da ilk dakikada itibaren dal kavukluğa başlarlar. Yani ben artık söylüyorum yani bir akademisyen olarak izlememeye başladım programları. Çünkü tamamıyla insanlar şeyden, ortak akıldan yoksun bir şekilde yorum yapıyorlar. Şimdi AK Parti'nin tabii ki çok pozitif şeyi var. Yani bunları sayabiliriz ama tekrar söylüyorum yani bu eleştirilerimizden ders çıkarmaları lazım. Çünkü gidişat çok iyi değil. İşte bir yandan işte cemaat kötü, sonra ilk asker kötüydü. Sonra askeri oldu, cemaat kötü oldu. Oysa cemaat çok iyiydi aslında. Yani böyle hemen oradan oraya, oradan oraya devamlı birilerini suçlayarak bu işler böyle olmayacak. Yani işte Gezi Parkı olayları, yani Gezi Parkı'nı dış dünya şey yaptı, tertipledi. Ya yani dış dünya bunun tertipleme olasılığı var mı? Tabii ki provoke ettiler. Yani Türkiye'nin sevmeyen, Türkiye'nin imajını zedelemek isteyen bir sürü insan var ama bu kadar milyonlarca insan da yani kimse kusura bakmasın evlerinden zorla alınıp da sokağa dökülmedi.
Evet.
Yani bunlar da hep göz önünde bulunması lazım. İşte birinci yanlış bu. Hemen onu kastediyorum.
Hı hı.
İkinci yanlış da diğer yanlışa geleyim. Gerçekten de Türkiye'nin istikrarını istemeyen de çevreler var. Yani bir yandan da aslında Sayın Erdoğan'ın söylediği şeyde doğruluk payı da var aslında. Yani Türkiye'nin Kürt sorununu çözmek istemiyorlar, işte Türkiye'yi zor durumda bırakmak istiyorlar söylemi de bir bakıma doğru ama tekrar ilk argümanıma geleyim. İki yanlışın bir doğru etmemeli. Yani hem AK Parti kendine göre bu otokratikleşmeye giden yolda daha dikkatli olmalı, daha demokratik bir yapılaşmaya geçmeli. Öte yandan da bu Türkiye'ye karşı kurulan işte bu entrikalardan, tehditlere şey olmalı, dikkatli olmalı ama şimdi Avrupa Birliği meselesi hemen hızlıca değinmek istiyorum. Şimdi bakın bizim yani Türk halkının istediği şey şu. Türk halkı daha iyi yaşam koşulu istiyor, daha demokratik bir ortam istiyor ve yıllarca ki Türkiye'nin alternatifsizliğinden dolayı bunun tek çıpası yani ankoru Avrupa Birliği'ydi. Yani bunu kabul ediyoruz. Yani Avrupa Birliği'ni insanlar aslında sevdiğinden değil, Türkiye'nin o demokratikleşme hareketinin bir öncüsü, bir tetikleyicisi olarak gördükleri için Avrupa Birliği'ne bir sempati vardı. Ama zaman içinde Avrupa Birliği bu misyonunu yavaş yavaş yitirmeye başladı. Gerek kendi içindeki paradokslar, gerek işte Kıbrıs raporları olsun, pek çok raporlar olsun, Avrupa Birliği aslında tarafsızlığını kaybetti. Ve bu da insanları aslında şu noktaya getirdiler. Ya biz demokratikleşelim, daha medeni bir olalım ama bunun için Avrupa Birliği üyesi olmamıza gerek yok. Yani biz aslında kendi kendimize çözebiliriz noktasına geldi şu anda Türk halkı. Ama Avrupalılar bunu hala daha göremiyorlar. Hala daha böyle bu tür tehditlerle, bu tür korkutmalarla işte Türkiye'nin tamamıyla Orta Doğu'dan sökerek işte tekrar o Avrupa Birliği ve Amerika'nın peşinde koşan, onların her istediklerini kabul eden bir ülke olarak görmek istiyorlar.
Yaptırımlarla falan.
Ama ben tersini söylüyorum. Yani Türk dış politikasında çok katılar var. Ama şöyle bir durum var. Türkiye artık yönünü, yani eksenini her yöne çevirdi. Yani sadece Avrupa'ya bakmıyor Türkiye artık. Orta Doğu'ya bakıyor, Rusya'ya bakıyor, İran'a bakıyor, her yere bakıyor. Bu güzel bir dış siyaset. Hala daha eskiden kalma kötü alışkanlıklarımız, kötü huylarımız maalesef devam ediyor. Nedir bu? İşte Suriye Savaşı'nda körü körüne örneğin Sunnileri desteklemek, Esad'ı direkt müzakerenin dışında bırakmak, Şiilere karşı bir taraf olmak. Bunlar hatalar bence. Yani hem bir açılım yapıldı ama bu açılım da çok da cesur bir açılım da yapılamadı.
Özellikle Türkiye'den, yani Türkiye rotasını alıp da Suriyeli cihatçılara silah yardım etmesi de Türkiye'nin hanesine eksi puan yazıldı.
Evet, yani bunun gibi pek çok hata yapıldı. Tabii onun da kendi içinde bir şey var, bir mentalitesi var. Yani Türkiye'de ciddi bir Arap sermayesi var. İşte Saudiler olsun, Kuveytler olsun. Bu para da bir bakıma o politik şeye bağlıydı. Suriye'deki işte o radikallere olan desteğe bağlıydı. Tabii ona göre de onun planları yapıldı yani. Biz buradan biraz sert eleştiriyoruz ama ben yine de her şeye rağmen Türkiye'nin bu tür savaşlarda, özellikle dini körüklemeye çalışan savaşlarda, buna Yemen'e dahil ediyorum, taraf olmaması gerektiğini düşünüyorum ben Türkiye'nin kendi iyiliği açısından. Ama dediğim gibi yani daha Türkiye kendi kaderini tam olarak tayin edecek noktaya gelmeden çok iddialı bir rola büründüğü için de hemenden bu dış güçler bu tür şeyleri kullanarak Türkiye'yi bastırmaya devam ediyor ama tekrar söylüyorum, Türkiye kendi içindeki sorunları çözsün, bu tür tahammülsüzlükler kalksın, daha demokratik. Hatta benim gönlümden geçen şu, yani çok absürt bir şey olacak ama neden Türkiye'de bir AKP-CHP koalisyonu olmasın? En güçlü iki parti. Yani neden olmasın? Ben bunu da sorguluyorum. Böyle bir şey olduğunu bir varsayın. O zaman kim kimle uğraşacak? Yani Türkiye pek çok konuda belki de pek çok sorunu aşar diye düşünüyorum.
Muhalefet diye bir şey kalmaz o zaman.
Muhalefet diye bir şey kalmayacak belki ama güç dağılımı belki daha dengeli bir şekilde olabilir.
Evet. Şimdi özellikle şu habere dikkat çekelim. 7 Haziran genel seçimle ilgili sonuçlar kamuoyuyla, ya anket sonuçları
Hı hı.
Bir ayda yapılan son 5 seçim anketinden çıkan sonuç. Biliyorsunuz Gezici bize de yabancı değil. Burada da anketler yaptı iki tane.
Evet, sonucu göreceğiz tabii Gezici'nin ne kadar başarılı olduğunu çok yakında.
Evet, 19 Haziran Nisan'da göreceğiz.
<laughs>
İşte birçok araştırma şirketleri ve tabii farklı farklı sonuçlar. Mesela bir tanesinin anketine göre AK Parti uçurdu %47, CHP %24, MHP %15, HDP barajın altında kalıyor %9'la.
Evet.
Mesela X başka bir şirkete bakıldığında anket şirketine AK Parti %46-48 oy bandında oranda, CHP %25, MHP %13, HDP %8,5.
Hı hı.
İşte Metropol farklı çıkartmış yine %41.
Hı hı.
Yani aslında bakıldığı zaman 3 aşağı 5 yukarı AK Parti 40'ın altına düşmüyor.
Evet. Ya,
Bu da zaten onun genel anlamdaki başarısını gösteriyor. Mesela bakın Gezici anketi çok ilginç.
hı hı.
AK Parti %40'ın altına çıkartmış.
Aa, çok enteresan. <laughs>
39.7 ile CHP %26.7. Tabii şimdi bu daha da olacak belki de, hani anketler bize her zaman doğruyu gösterecek diye bir kaydı kural yok.
Tabii ki. Daha yeni başladı.
Ama tabii seçmen nezdinde onları da etkileyebilecek bir şeye sahip.
Kesinlikle öyle, evet.
Burada da mesela biz bunu yaşadık. Geçen seçimlerde de mesela oldu. Hani seçmenin algısını gerçekten farklı yönde değiştirebilecek bir güce sahip.
Aynen böyle. Yani hatta birazcık böyle ortamı belki biraz neşelendirmek için bir anekdot anlatayım müsaadenizle. Eski Dışişleri Bakanı Murat Karayalçın, çok samimi dostumuz. Aynı zamanda part-time olarak da üniversitemize geliyor.
Evet.
Pek çok konuda tabii sohbet ediyoruz. Bana bir anısını anlatmıştı, bir anekdot daha doğrusu. Hemen bu anket kısmını anlatayım. Sanırım 92 seçimleri Sayın Süleyman Demirel bir anket şirketiyle anlaşıyor. En güçlü anket şirketiyle ve tam seçim öncesi son konuşmasını Samsun'da yaparken sonuçları istiyor. Tabii o zamanlar cep telefonu falan yok. Sonuçlar iletiliyor ve işte zaten Demirel de yüzde sanırım 26-27 bir oy almıştı. Ankette tam 3 aşağı 5 yukarı aynı rakamı gösteriyor.
Hı.
Demirel sonuçları alıyor ve Samsun'da işte yüz binlerce kişiye işte son anket sonuçlarını da aldım. %42'de tek başımıza iktidarız diyor. Bunu yaptığı canlı konuşmasında. Tabii anketi yapan şirketin müdürü bir anda çıldırıyor. Benim itibarım yerle bir olacak falan. Devamlı olarak Demirel'e ulaşmaya çalışmış, ulaşamamış. En son İstanbul'a döndüğünde Demirel karşılaşmışlar. Sayın Başkan demiş, neler yaptınız işte ben %25-26 dedim, siz 42 dediniz falan. Demirel'in cevabı şu olmuş, herkes işine baksın demiş. <laughs> Yani burada gerçekten böyle.
Öyle.
Yani herkes işini yapmaya çalışıyor aslında. Yani anketörlerin kimisi para kazanmaya çalışıyor, kimisi...
Yani şimdi Türk siyasi tarihini biliyorsunuz, Sayın Demirel hazır cevaplarıyla çok meşhurdur.
Tabii, evet.
Gerçekten el cevap bir siyasetçi.
Şeye bakalım isterseniz biraz da. Papa Francis ne yapmaya çalışıyor? Bir dini lider ve ruhani bir lider ama bir siyasetçi değil.
Evet. Evet. Evet.
Bir soykırımdan söz edebilmesi için ortada mahkeme kararı olması diyor emekli diplomat Onur Öymen. Oysa Papa hüküm verebiliyor. Bu son çıkışı nasıl okumamız gerekiyor?
Şimdi bu çok önemli bir mesele.
Çok komplike bir şey aslında bakıldığı zaman.
Komplike, çok komplike ama aslında önemli bir mesele. Yani şimdi Ermeni tehciri 1915, bu yıl 100. yılı. Yani bizde de vardır ya böyle işte bu yıl dönümleri falan böyle bir insan ayrı bir heyecan dolar.
Sembolikler.
Ermeniler de bu 100 yıl meselesini çok abartmış durumdalar şu an. Çok ciddi para harcıyorlar buna Ermeni diasporası ve bizim de Türk diasporası aslında bizi uyarmıştı yani hem akademisyen hem Türk devletini. Dediler ki Ermeniler, yani geçen uyarmışlardı 2014'te. Dediler ki 2015'te Ermeniler hiç durmayacak. Yani bütün yıl boyunca 2015'i tam 100. yıla denk geldiği için ellerinden geldikleri her fırsatta bunu değerlendirecekler. Şimdi bir yandan olaya şu açmamız lazım. Yani Ermeniler tabii ki bunun için uğraşacak. Yani şimdi orada bizim yapacağımız bir şey yok. Yani Ermenileri susturamayız.